Samsun İl Tarım ve Orman Müdür Vekili Nail Kırmacı, hastalık ve zararlılara karşı üreticilerin çeşitli önlemler alarak iklim değişikliğinin bitki hastalıkları ve zararları üzerindeki etkisini azaltabileceğine dikkat çekti. Samsun İl Tarım ve Orman Müdürlüğü yerleşkesi Zirai Karantina Toplantı Salonu'nda bitki sağlığı toplantısı düzenlendi. Kırmacı, iklim değişikliğinin günümüzün en önemli çevresel sorunlarının başında geldiğini belirterek, küresel iklim değişikliği, bitki hastalıklarının oluşumunda 3 önemli parametre olan konukçu, patojen ve çevreyi de doğal olarak etkilemektedir. İklim değişiklikleriyle birlikte sıcaklık artışları veya görülen aşırı yağışlar bitki hastalık ve zararları için uygun ortamları oluşturabilmekte. Dikim ve hasat zamanında kaymalar veya değişiklikler olabilmekte. Beklenmeyen ve ani olarak gelişebilen hastalık ve zararlı istilası nedeniyle ürün miktarı ve kalitesi düşmektedir, dedi.